1. 2026 Volkswagen Saveiro, Anadolu'nun sert rüzgarlarında bile dimdik duran, sağlamlığıyla bilinen bir isim olarak yeniden sahneye çıkıyor. 2. Bu yeni nesil model, modern tasarım anlayışını geleneksel dayanıklılıkla buluştururken, aynı zamanda günlük kullanımda pratiklik arayan sürücülere tam bir çözüm sunuyor. 3. Saveiro, Türkiye'nin şehirden kırsala uzanan farklı yol koşullarında güvenle ilerleyebilecek bir yapıya sahip olarak tasarlandı. 4. Aracın dış tasarımında Volkswagen'in güncel DNA'sı açıkça hissediliyor, güçlü çizgiler, keskin far yapısı ve sportif dokunuşlarla tamamlanan dengeli bir gövde formu. 5. Ön yüzündeki geniş krom detaylı panjur, araca hem modernlik hem de sağlam bir duruş katıyor. 6. LED far teknolojisi ise gece sürüşlerinde yüksek görüş performansı sunarak güvenliği artırıyor. 7. Aracın kasasının oluşturduğu güçlü profil çizgisi, Saveiro'nun hem iş hem de kişisel kullanım için dengeli bir ara çözüm sunduğunu gösteriyor. 8. 2026 Saveiro'nun tasarımında aerodinamik yapı öne çıkarken, rüzgar direncini azaltan hatlar sayesinde yakıt tüketimi de optimize edilmiş durumda. 9. Türkiye'nin geniş yollarında ilerlerken rüzgarın akışını hisseden sürücü için bu tasarım hem konfor hem performans demek. 10. Aracın arka tasarımında ise fonksiyonellik en üst seviyede tutulmuş, yükleme alanı geniş, kullanışlı ve dayanıklı yapısıyla farklı kullanım senaryoları için ideal bir çözüm sunuyor. 11. 2026 Volkswagen Saveiro'nun iç mekanı, Volkswagen'in premium sınıfını aratmayan bir kalite anlayışıyla şekillendirilmiş. 12. Kabin içerisine adım atan sürücü, ergonomik bir yerleşimin hakim olduğu geniş ve ferah bir ortamla karşılaşıyor. 13. Orta konsoldaki dokunmatik multimedya ekranı hem modern kullanım hem de pratik erişim açısından öne çıkıyor. 14. Dijital gösterge paneli ise sürüş bilgilerini net ve şık bir görünümle yansıtıyor. 15. Türkiye'de uzun yolculukların vazgeçilmez ihtiyacı olan konfor, Saveiro'nun koltuk tasarımında kendini gösteriyor. 16. Hem sırt desteği hem de uzun süreli sürüşlerde yorulmayı azaltan sünger yoğunluğu ile özel olarak geliştirilmiş koltuklar büyük bir avantaj sunuyor. 17. Kabindeki ses yalıtımı da önemli ölçüde iyileştirilmiş, motor sesi ve yol gürültüsü minimuma indirilerek şehir içi trafikte bile sakin bir atmosfer oluşturuyor. 18. Aracın iç mekan malzeme kalitesinde yumuşak dokulu yüzeyler, premium hissiyatın bir göstergesi olarak yer alıyor. 19. Volkswagen, 2026 model yılında Saveiro'yu teknoloji açısından da zenginleştirmiş. 20. Akıllı telefon entegrasyonu, kablosuz bağlantı seçenekleri ve gelişmiş navigasyon sistemi sürücünün kullanımına sunulmuş durumda.
21. 2026 Volkswagen Saveiro'nun motor seçenekleri, performans ve ekonomi arasında ideal bir denge sağlıyor. 22. Türkiye pazarına yönelik geliştirilen 1.6 ve 1.4 TSI motor alternatifleri, hem düşük yakıt tüketimi hem de yüksek çekiş gücüyle dikkat çekiyor. 23. Aracın tork yapısı, özellikle yük taşıma sırasında büyük avantaj sağlıyor. Saveiro'nun en önemli farklarından biri de işte bu sağlam çekiş gücü. 24. Modern enjeksiyon sistemleri sayesinde motor tepkileri hızlı ve akıcı bir sürüş deneyimi sunuyor. 25. 2026 Saveiro'nun şehir içi manevra kabiliyeti, kompakt yapısı sayesinde oldukça yüksek. 26. Dar sokaklarda bile sürücüsüne kolaylık sağlayan dönüş yarıçapı, Saveiro'nun günlük kullanımda pratik bir araç olduğunu bir kez daha gösteriyor. 27. Sürüş esnasında süspansiyon sistemi, Türkiye'nin engebeli yollarında bile dengeli bir tutuş sunuyor. 28. Araç zıplamadan, sarsılmadan ve sürücüyü yormadan yoluna devam ediyor. 29. Fren sistemi de Volkswagen'in güvenlik standartlarını taşıyor, ABS, EBD ve gelişmiş fren desteği ile güvenli duruşlar elde ediliyor. 30. 2026 Saveiro'da ek olarak ESP, çekiş kontrol sistemi ve yokuş kalkış desteği gibi sürüş destek sistemleri de yer alıyor. 31. Volkswagen, Saveiro'nun kullanıcı deneyimini geliştirmek için akıllı güvenlik teknolojilerine de büyük önem vermiş durumda. 32. Ön çarpışma uyarı sistemi, sürücüyü olası risklere karşı önceden bilgilendiriyor. 33. Şerit takip asistanı ise uzun yol sürüşlerinde büyük kolaylık sağlayarak sürücünün yoldan sapmasını engelliyor. 34. Geri görüş kamerası ve park sensörleri, özellikle dar alanlara park ederken büyük avantaj yaratıyor. 35. Saveiro'nun yüksek yapısı ve sağlam şasi tasarımı, beklenmedik yol şartlarında bile güvenli bir sürüş sunuyor. 36. Türkiye'nin dağlık bölgelerinde bile dengeli yapısıyla güven veren Saveiro, sınıfındaki sağlamlık algısını tamamen yeni bir seviyeye taşımış durumda. 37. Aracın hava yastığı paketi genişletilmiş, ön, yan ve perde hava yastıkları maksimum koruma sunuyor. 38. Volkswagen, 2026 model Saveiro ile güvenlikten taviz vermeden ekonomik bir pick-up sunmayı başarmış. 39. Araç sadece iş amaçlı değil, aynı zamanda günlük aile kullanımına da uygun bir yapı taşıyor. 40. Bu yüzden Saveiro Türkiye'nin hem şehir hayatına hem de kırsal bölgelerine hitap edebilen nadir modellerden biri haline gelmiş durumda. 41. Yük taşıma kapasitesi Saveiro'nun en güçlü yönlerinden biri olarak öne çıkıyor. 42. 2026 modelde kasa iç hacmi genişletilmiş, dayanıklılığı artırılmış ve zemine daha sağlam bir kaplama uygulanmış. 43. Bu sayede mobilyadan iş ekipmanına, ticari yüklerden kişisel eşyaya kadar hemen her şeyi rahatlıkla taşıyabiliyor.
44. Saveiro'nun arka süspansiyon yapısı da yük altında dahi stabiliteyi kaybetmemek için özel olarak güçlendirilmiş. 45. Aracın yük bölümü pratik bağlama noktaları ile desteklenmiş, taşınan eşyaların hareket etmesini engelleyen bu detay kullanıcı için büyük avantaj sunuyor. 46. Yakıt ekonomisi konusunda ise Volkswagen, 2026 Saveiro'yu oldukça verimli bir seviyeye taşımış. 47. Yeni nesil motor yönetim sistemi ile şehir içi kullanımda düşük tüketim değerleri elde ediliyor. 48. Uzun yolda ise aerodinamik tasarımın katkısıyla tüketim daha da düşüyor. 49. Bu, Saveiro'yu hem bireysel kullanıcılar hem de ticari işletmeler için ekonomik bir seçenek haline getiriyor. 50. Volkswagen'in dayanıklılık geleneği göz önüne alındığında, Saveiro uzun yıllar boyunca sorunsuz kullanım vadeden bir araç olarak konumlandırılıyor. 51. Sonuç olarak 2026 Volkswagen Saveiro, modern tasarım, gelişmiş teknoloji, sağlam motor seçenekleri ve geniş yük kapasitesi ile Türk kullanıcıların beklentilerini fazlasıyla